Hepiniz hoş geldiniz KRAL Oyuncular. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oyunuyla karşınızdayım ve yanımda e, yeni bir konuk var. Kendisi Atakan. Evet Atakan, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. E, kendinden bahset bana bir. Yani ben biliyorum da seyircilerimize kendinden bahset biraz.
Ee, adım Atakan.
Evet.
Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Tamam. Evet. Zaten aynı sınıftayız.
He, tamam.
Ee, tamam.
Evet.
Bu kadar bilgi yeter.
En sevdiğim takım Beşiktaş.
Aynen. Ee, sakın benimkini söyleme. Benimki çünkü soru cevap videosunda gelecek.
Tamam. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Oğlum sen beni yeniyorsun. Ol, videodan önce çok dünyanın en noob oyuncusuydu. Şimdi beni yeniyor adam. Ne oldu oğlum? Kafa topunda nasıl hackerlık yapılır videosu mu izledin?
<laughs> Yok oğlum, ben antrenman yaptım sen gelmeden önce.
Antrenör kim oğlum böyle? Ben de takıma bir para değeriyle sözleşme imza.
Yok kanka, benim antrenörüm yok.
Abi Zidane mı geldi gözünü se?
Onu daha almadım çünkü elmasım yok.
Zidane mı geldi?
Ne Zidane lan? Hayır.
Hmm.
Abi gördüğünüz gibi mükemmel golle karşınızda ama büyük kafası bence boşa gitti.
Oo.
Evet. beş dört önde, öndeyim ve golü attım.
Oha, internet gitti ya.
Arkadaşlar çok şanslıyım. İnternet kasmıyor. Ha.
Heh, alo de. Evet, devam ediyoruz KRAL OYUNCU. Ee, bir internet sorunu çıkmıştı. Hemen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz beş öndeyim.
Tabii internet sorunu varken adam beleşe atmış golleri.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Gö- görmüştürsünüz zaten.
Arkadaşlar değil bu arada, kral oyuncular.
Evet kral oyuncular.
Oha ya.
Arka, kral oyuncular mükemmel oynuyorum.
Sen de tam arkadaşlar diyordun, kral oyuncular dedin.
Gördüğünüz gibi.
Ben de ilk e, YouTube'a başladığımda öyle diyor, kral oyuncular diyecektim ama hep ağzımda arkadaşlar takılmıştı. Şimdi de hep...
Hatta atmayı unutmayın.
Evet, Atakan'ı duydunuz.
Aynen.
Ee, bu videonun burasını böldüğüm için özür dilerim. Ee, Atakan'ı duydunuz. Ab- like atmayı unutmayın bu videoya. Eğer bir, bir sonraki veyahut da başka videolarda Atakan olmasını istiyorsanız bu videoya on beş like gelirse bir sonraki videoda da Atakan olacaktır. Evet. E, bayağı bir
Sen kaç abonesin kanka? yirmi yedi mi?
bir kişi abonelikten çıkmış, yirmi altıyım. Eğer şimdi elli beş kişi falan abone olmadan izliyor.
He, anladım kanka.
Pardon. otuz kişi abone olmadan izliyor. Ben görebiliyorum onları. Onlar da abone olurlarsa çok sevineceğim.
Arkadaşlar çok kötü oldu ve
Gol.
Golü yiyoruz ama Beşiktaş her zaman daha iyi oynar.
<laughs> Bu arada Atakan Atakan futbol bağımlısıdır.
Bir gol daha Quaresma'dan.
Bunu söyleyeyim. Zaten beni de o yaptı futbol bağımlısı.
Evet, futbola hastayım.
Zaten beni de o yüzden futbol. Ben de bu kadar futbol bağımlısıyım. Ama Atakan gibi değil.
İsterseniz arkadaşlar isterseniz bir gün bir yerde buluşabiliriz.
Ne alaka oğlum?
Futbol oynamaya.
Şaka. Oğlum kim diyor lan? Kapa kapa, sakın konumu söyleme.
Tamam, şaka yaptım ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniyorum.
Zaten kimse Atakan'la. Oğlum iki yıl önce hileyle yeniyordun.
Ve arkadaşlar bu maçı yendim.
Aynen. Ama bak şimdi sen aynen.
Mükemmel.
Sen iki yıl önce e, penaltı yapıyorduk. El, el ceza sahasında elimize geliyordu. Sen yok beş penaltı, üç penaltı, bir penaltı olacaksa öyle.
Ama abi, abi o nasıl ama biliyor musun? Şimdi e, on saniyenin içinde bizim yanımızdan geçmeseydik, geçmeseydiniz iki penaltı çıkıyordu. Bir daha sayıyorduk, geçmeseydiniz üç penaltı çıkıyordu. O yüzden abi yanımızdan geç.
Ama biz yanınızdan geçmiyorduk.
Hadi meydan oku.
Yok o, sen oğlum neden çıktın ya? O tekrardan şey yapacaktı. Tekrardan başlayacaktı meydan okumadan.
Ha, tamam hadi okudum ben.
Yok sen okumayı iptal etsene, ben okuyacağım. Heh.
Selam bro.
Hayır sen direkt elimize çarpıyordu top da öyle bir şey olmuyordu. Daha penaltı yap.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi beş maç kazanmışım. On, onun arasında iki maç yenilgi var. Yani ondan daha iyi oldu maç. Hayır abi. İlk golü atan kazanıyor.
Hı.
Bence. Az önce de ilk golü ben attım. Ben kazandım. Of, gole bak be.
Baktım. Ee, bu video zaten sohbet amaçlı. Ee, böyle yani böyle bir yandan konuşuyoruz.
Oh my god.
Dikkat. Bir yandan oyuna dikkati veriyoruz ama daha çok sohbet amaçlı bu video.
Hayır.
Of gole bak.
Tüküreyim ya. Arkadaşlar tüküreyim ben bu oyuna ya. Sileceğim abi.
Şu abi ulti boşa gitti ya.
Yüz. One, two.
Bilerek yedim bunu.
Evet. Gördüğünüz gibi altı dört kral oyuncular. Ve oradan beklenmedik bir kafa.
Gol.
Hayır. Ve gole bakın. Of, gole bak. Tam doksana. Hep doksanı görüyorum.
E sekseni diyor be abi.
Abi seksen nasıl görülüyor lan? Ben sekseni bilmiyorum.
bin dokuz yüz seksende yaşarsan görebiliyorsun.
bin dokuz yüz seksen kim? Hayır. Oh my god.
Oğlum senin edebiyat dersin yok mu?
Arkadaşlar şu an bir sıfır, bir sıfır öndeyim. Ee, Şey olarak.
Aynen beş maç yapacağız toplamda. Abi ya.
beş maç mı?
beş maç, bu ikinci maçımız.
Kanka beş maç az olmuyor mu?
Az mı?
He, biraz daha çekerdik.
Oğlum video kaç dakika oldu? Video sekiz dakika olmuş.
Kanka.
Lan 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 abi videonun süresine baktım ya. Videonun süresine bakınca oyun donuyor. Hoppa.
Oh my god. Selim bu arada P E S videolarını izledim, çok beğendim.
Hmm. Şey, ee, bu e, bir sonraki video hangi oyun olsun yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ya abi video fikri yazmıyorsunuz. Ne çekeceğimi bulamıyorum. En sonunda şey çekeceğim.
Bu arada şey Selim, ben yine bu arada sildim.
Aa neden?
Ya kafa topu yüklemiştim. O yüzden sildim. Çok oyun olmasın diye ya.
Hmm, güzel. Zaten sen mini, mini World videosu çekecektim Atakan'la ama iyi oynayamıyor Atakan Mini World'u.
Sonra kasıyor.
Lan neden sildin?
Evet of. Arkadaşlar beni dinleyin. Bu maç dönebilir. Ben, yine ben kazanabilirim. Arkadaşlar çok iyi izleyin o yüzden bu maçı.
Bu arada oğlum sen neden sildin oyunu?
Maç dönebilir.
Eşyalarım sende kaldı. Birçok eşya.
Ana boş ver. Başka alsaydın. Başka yap eşya. Arkadaşlar Selim sarı kart görebilir ama golü yedik.
Kral oyuncular.
Çok kötü oldu. Arkadaşlar boşuna kullandım. Başka da şeyim kalmadı. Aksesuar mıdır nedir? İşte bir şeyler.
<laughs> Oğlum Brawl Stars oynamıyoruz, gözünü seveyim. Millet Brawl Stars mı oynuyorsunuz diyecek.
<laughs> Arkadaşlar çevirebilirim.
Aksesuar.
Çevirme hakkım var. Ama şimdi kesin yenildim.
Arkadaşlar değil, kral oyuncular.
Ya abi sen de kral oyuncuları takmışsın ha.
Eee ne yapayım oğlum? Ben de beş video sonra alış alıştım.
Evet kral oyuncular. Şu an Selim Bey önde.
<laughs> Selim Bey.
Atakan Bey arkadan geliyor.
<laughs>
Oh my god. Selim Bro öne geçti. Of, şaşırtmalar.
Atakan bana Atakan bana mesaj atarken ne haber bu diyor diyor. Tamam kardeşim.
Hayır. Abi bu maçı çevirebilirim. Hop. Tam da kafama.
Evet, e, yendim bir bir şu anda. Oyun e, tek doğru çık maçtan, pardon çık maçtan oyna deme. E, şimdi sana challenge yapacağım. E, olduğum yerden ayrılmama challenge. Attım isteği sana, kabul et.
Durun Arkadaşlar bir daha attı Selim.
Gelmedi mi?
Şimdi geldi Selimciğim.
Evet şimdi ee, ben yerimde duracağım. Hiç hareket etmeyeceğim.
Durum bir bir.
Sadece zıplayacağım. Bakalım e, sen kaç gol atacaksın. Sadece zıplayacağım olduğum yerde. Bir de tekme atacağım.
Arkadaşlar durum bir bir. Oh my god. Mükemmel gol. Selim sadece yerimde duruyor.
Ben dediğim gibi.
Sadece yerimde duracağım.
Bu kadardan bir şey olmaz herhalde.
Evet Selim, göreceğiz mi?
Of!
Of, hayır. iki iki. Ama testlerde bir bir. Oh my god.
Hayır ya.
Gole bak be. Arkadaşlar kral oyuncular diyeyim. altı dört kral oyuncular. Oh my god.
Tamam şimdi e, yüz saniye geçti artık yeni bir taktik oluşturuyorum. Sürekli zıplayacağım.
<laughs> Oğlum o taktik gerçekten işe yaramıyor.
Oğlum son, son kafa topu videomda herif beni öyle yendi Şampiyonlar Ligi'nde. İzledin mi son videomu, kafa topu videomu?
Yok kanki izledim, hani bir tane ayı gibi adam vardı.
Aynen işte o adam sürekli zıplıyor, öyle kazandı. Ben de bugün öyle yapacağım.
Yok adamın boyutu senin iki katında, o yüzden kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum. Ama yine de öndeyim.
<laughs> Nasıl öyle bir şey?
Selim abimiz güzel oynuyor ve golü yememeye çalışacağım. Bu maçı böyle bitirmeye çalışacağım arkadaşlar ve golü yedim.
<laughs>
Yemedim.
Oğlum gülmekten oynayayım.
Yemedim kral oyuncular ve yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Oh my god. Arkadaşlar bir gol lazım. Son bir gol.
Afiyet olsun. Oğlum sen de sürekli arkadaşlar diyorsun Almanlar gibi.
Bir gol, bir gol için canımı vereceğim. Ve gol. Tam doksan.
Hadi ver. Hadi ver canını.
Bu maçı, <laughs> bu maçı yenmek için canımı verdim.
O diye oh yeah.
Bu gol benim. Hayır. Atar yapma lan. Hoppala.
O zaman ben de e, tuvalete gider yapalım.
Hoppala.
Atar yapmam, tuvalete gider yapalım abi.
Oh my god.
Atakan'ın gülmesi çok se Atakan'ın gülmesi çok garip.
Oh my god. Hayır, hayır. Yemedim, yemedim. Daha şansım var.
Oh yeah.
Oh my god. Arkadaşlar bu maçı beraber bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar. Of abi.
Hadi come on.
Of of.
Come on.
Ve hayır direkt hayır.
Abi.
Atamayan atarlar oldu arkadaşlar. Ben atamadım, Selim attı. Ve şimdi bir gol daha atacağım. Atacağım. Hayır ve gol.
Hayır ya.
Atamayan atarlar oldu. Hayır. Evet, riskli anlar. Uf, çok güzel geçtim rakibimi.
Hadi.
Gol yemedim.
Hadi hayır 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 ya hayır ya. on yedi saniye.
Arkadaşlar yendim maçı.
Hayır hayır. Hadi. Gol hadi. Dönebilirim.
Atsan da ne olacak? Ben daha kalemde kalırım. Sarı kartı yemem. Ve
Gol işte bu.
arkadaşlar bu maç böyle berabere bitiyor.
Altın top, altın gol. Atan kazanıyor.
Son bir gol mü kaldı?
Altın gol.
Hayır arkadaşlar. Hayır. Bu golü yememem lazım. Keşke büyük kafayı finallere, yani buraya saklasaydım. Hayır, sarı kartı yiyeceğim arkadaşlar.
Lan güldün mü?
Senin de sarı kartı yiyecek.
<laughs> Güldün mü oğlum?
Arkadaşlar.
Benim kendini. <laughs> Güldün mü? Gülmekten.
Kral oyuncu.
İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar şu an Selim iki bir öne geçiyor. Selim oynaya tıkla.
İşte bu. Oyna aynen. Tekrardan ha. Bu üçüncü
Arkadaşlar bu sefer yenmem lazım ki e, beraber olalım. İlk golü atan
Lan kendimi taştan attım lan.
her zaman ilk golü atan kazanıyor. O yüzden arkadaşlar bu maçı sıfır sıfır bitirelim mi?
iki yüz elli saniye, iki yüz otuz saniye var lan. Nasıl bitsin?
Selim bitirelim mi bu maçı sıfır sıfır?
sıfır sıfır bitmiyor ki. Sonlarda altın gol var, o da sınırsız süre.
Olsun kanka. Sonuna kadar sıfır sıfır bitirelim. Uf, ve kaledeyiz. İlk gol atan kazanıyor ve sarı kartı yedi Selim ve gol.
Hayır ya.
Mükemmel gol. Hayır. Gerçekten de mükemmel gol. Arkadaşlar uf, gole bak. İnanılmaz. Hayır, kaf- büyük kafa işe yaramadı. Oh my god. Hayır ve kötü anlar.
Atakan'ın da hiçbir işine yaramadı. Daha kötü tersine oldu.
Selim'in de bir işe yaramadı ama.
Ama en azından benimki gol yedirtmedi.
Gol atamadı Selim, ben golü yedim. Hayır abi.
Evet abi.
Hayır.
Evet abi. Çok güzel.
Beşiktaşlar sinirli. Ben çok sinirliyim yani. Ve golü attık. Atamadık. Oh my god. Ve golü atamayan atanlar olacaktı. Ama atmadılar.
Hayır. Hayır, hayır. Yine Beşiktaş yenecek. Yani arkadaşlar A G L C J A bilmem ne adımı merak ediyorsanız o benim şeyim.
Yazıyor zaten.
O benim şeyim ya.
Benimkiler biliyor zaten. E, benimki sert.
Merak ediyorsanız yorumlara yazın. Yine de ben şimdi söyleyeyim. O bizim Beşiktaş, Beşiktaş'ın oyuncularının baş adları.
Hı.
Hangi oyuncuları söylememe gerek yok. Siz bulun.
Bu arada e, bizimle video çekmek istiyorsan, yani oynamak istiyorsanız e, videolarda e, isminizi, kafa topu isminizi yorumlara yazın. E, ben de yazarım, size arkadaşlık atarsanız ben kabul ederim.
Selim'in adı zaten gözüküyor. Serkay on üç.
Her bölümde her
Benim de işte A G L C bilmem ne bilmem ne.
zaten her bölümde söylüyorum ben adımı.
Arkadaşlar yenildim. Gördüğünüz gibi yenildim.
Daha yüz on beş saniye var.
Ama gerçi daha şansım var. Daha şansım var ama ben büyük ihtimalle yenildim. Ve şuradan bir top vuruşu, hayır, kafa vuruşu de, dediğim böyle olur. Hayır. Top direkte patladı. Oh my god. Kendi kaleme golü attım.
<laughs> İyi tamam at.
Kanka iki gol daha atayım beraber olsun sonra başla yine. Ha, bir gol daha atayım beraber olsun sonra yine başla. Hah tamam, sağ ol kankam benim. Şimdi arkadaşlar çok şansım var. Bir gol benim için çok çok istediğim şey bir gol.
<laughs> Evet, istediğini yaptım.
Selim'i mahvedeceğim. Selim bak bir gol istiyorum Selim. Selim gerçekten bir gol bak.
Yok öyle.
Ya Selim ya iki gol istiyorum senden ya. Of.
Yeah, işte bu. Sana şansını
Arkadaşlar Selim.
e,
Evet iki bir yeniliyor şu anda.
şu anda e, üçüncü maç, pardon bu dördüncü maçımızdı galiba. Siz e, şu anda kaç kaç oldu bilmiyorum. E, şu anda
Hayır üçüncü maçımız bitti şu an.
üçüncü maç. E, şu anda o zaman e, üç bir.
Evet iki, iki bir öndesin. iki bir öndesin.
Aynen iki bir öndeyim. E, oyna da tekrar.
Hadi bekliyorum seni.
Hı. Aynen.
Oynaya bas.
Daha üç maç, iki maçımız var.
Ya da
Olayı.
evet bu maçı yenme, yenmemesi lazım arkadaşımızın. iki bir önde.
Uğur Dündar'ın yenmemesi lazım.
Ben bir maç kala.
Mükemmel bir atlayış yapılmaması lazım. Atakan'ın yapması lazım. Ve iki yüz kırk saniye nefes kesici mücadele başladı. Şimdi Atakan yaptı alan havadan şutunu olmadı. Selim vurdu. Atakan tuttu. Şimdi Atakan'ın şaşırtma taktikleri.
Bulamadım bulamadım.
Oh. Atamadı.
Hayır.
Kendinin kalesine attı. Oğlum ya.
Ama benim benim sayemde attı golü. Of arkadaşlar nefis kesici maç. Ve iki bir önde Selim Bey. Arkadaşlar bir gol atmam lazım ve attım.
Evet.
Arkadaşlar az önce bu golü beleşe attım.
Senin.
üç iki öndeyim. Hayır olamaz. Kafa şeyi o, o büyük kafayı bırakmam lazım.
Bu arada ben alevli şutları tutabiliyorum. iki üç kere alevli şut tuttum videoda.
Tamam da benim alevli şutum yok ya. Bir de oyuna daha yeni başladık. Of arkadaşlar. Nefis kesici maçta. Hayır. dört üç önde.
Bu arada Atakan çok futbol meraklısı ama basketbolda e, tutmadığı takım en iyi olduğu için, yani düşman takımı en iyi olduğu için, yani basketbolla alakası yoktu. Basketbolda da çok iyi olsalar deli gibi söyleyecek. Nerede menfaat orada Atakan abi.
Evet.
Nerede men Nerede menfaat orada Atakan.
<laughs>
Benden söylemesi.
Of arkadaşlar.
Of, nasıl atamadı? Nasıl kurtarışlar? Hadi.
Arkadaşlar artık e, şeyim kalmadı, aksesuarım.
Arkadaşlar diyorum oğlum, arkadaşlar deme, ben de diyorum. Şey diyor. Arkadaşları. Oğlum çok keyifli video oldu bu ya.
Evet daha aksesuarım kalmadı.
Aksesuar evet, Brawl Stars oynamıyoruz. Lütfen velet yazmayın.
Oo, beşlik attım arkadaşlar. Kral oyuncular beşlik attım. Arkadaşlar kesinlikle yeneceğim ve gol. Hayır.
<laughs>
Selim'in daha şansı var. İki, iki gol atması lazım benimle beraber olması için. Ve onları da atacak. Selim bana kafa atıyor. Evet arkadaşlar, Selim'in yeni taktiği anlaşıldı.
Ay ya.
İkide bir bana saldırmak. Ve kafa bir şey yapmak.
<laughs>
Böyle kafamda yıldızlar gelmişti. Dayak yemem. Uf, arkadaşlar. Nefis kesici mücadelede çok iyi anlar.
O hadi. Hadi.
Sonda arka kral oyuncular bu maçı bu maçı kazanırsam vallahi çok sevineceğim.
Maçımız alan kazanıyor. Bu arada geçen maçı bilerek kaybettim desem bana ne dersin?
Sağ ol derim.
Eyvallah. Ama bu maçta affın yok yani.
<laughs> Benim de yok. Benim zaten hiç yoktu.
Yani kardeşim burada.
Arkadaşlar çok kötü anlar. Hayır, gol yiyeceğim.
Oo, işte bu.
Oğlum bu videoyu yayınlamasak mı ya? Bu videoyu izleyen herkes şimdi velet der. Vallahi.
Kime?
Bana ve sana. sekiz yedi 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 sekiz yaşında zannet.
Ne diyor ki?
Oğlum sen YouTube hayatını bilmiyor musun? E, YouTube'da deliler dolu.
Yok.
Ama bence benim kral oyuncu babam yapmaz. Evet.
Bence de.
Yani yani ben size güveniyorum kral oyuncu baba. Yani zaten diğer videolarımdan bilirsiniz. Bu biraz komik bir video oldu. Atakan'la daha Atakan'la daha çok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü. Berbat oynuyorum.
Evet, e, bu arada e, bu videoda da bir sonraki videoda da Atakan'ın olmasını istiyorsanız e, bu videoya on beş like abi, on beş like gelsin yani.
Top gelse.
Hiç
Arkadaşlar on beş like değil. Bir sürü bak arkadaşınıza falan değil, abone olsunlar bu kanala. En az yirmi bin like.
yirmi bin ne? <laughs> Abi adam iki milyon abone.
İzliyor musun?
Yok izlemiyorum ama öyle eskiden izliyordum ama şimdi bir tek kanalına bakıyorum.
Brawl Stars oyuncu, Brawl Stars'ı yayın abi, yenildim. Bu maçı unutacağım.
Yani Brawl Stars zaten velet oyun. Oğlum daha yüz otuz dakika var. Ee,
Senin bu maç kaç dakika sürüyordu bu maç?
bu maç yüz kırk saniye sürüyordu. yüz yirmisi gitti.
yüz kırk saniye kaç dakika oluyor? iki dakika, iki buçuk dakika falan mı?
dört dakika. Yok dört dakika.
dört dakika mı?
Yes.
Oha. dört dakika mı sürüyormuş?
Evet şu anda video kaç dakika olmuş biliyor musun?
Kaç dakika?
otuz, otuz iki dakika olmuş video.
Tamam.
Bayağı olmuş.
Anladım.
Bu video zaten ben e, bir yirmi beş dakikaya düşürürüm. Yani bayağı yayınlaması zor oluyor çünkü. Yani zaten ben kısa video yapmak isteyen bir e, kişi değilim. kırk yedi dakikalık video var kanalda veyahut da ne bileyim işte on dakika aşağısı video yok kanalda. Birkaç duyuru, bir duyuru videosu harici. Ee, en sonki videoya video otuz üç görüntülenme gelmiş. Hep izlediğiniz için hepinizden çok teşekkür ediyorum ama e, like gelmemiş. Like. Önemli olan like burada. Yani like ve abone.
Senin bu maçı kazanırsam ne oluyor?
Ee, yüz bin elmas isteme. Bizde para yok.
<laughs> Ama para isterim.
Para mı?
Yani oyunda para verebiliyor muyuz kafa topu?
Bilmiyorum, verebiliyorsak ee, şimdilik değil de borç borç olur. Şu anda iki dina, iki elmasım var çünkü.
Arkadaşlar bunu bilerek yedim.
Evet.
Ana ben seni altı sandım, o yüzden Bilerek yediğini.
Hmm.
Ya abi ya.
Onu yedin artık, af yok. İşte bu.
Verirsek bin lira veririz ama. Yani oyunda bin lira.
Bin lira mı? Oyunda bin lira, oha, o bin lira ne zaman oldu lan? Yok. yüz lira veririz.
Tamam, oyunda yüz lira veririz.
Yani bin lira zaten kaç e, bir, bir yılda yapılır bin lira, gözünü seveyim. Aha, internet koptu. Sarı kart yedim. Bu zaten e, beleş gol oldu. Sana hediye ettim. Evet, maç böyle bitirmeyeceğiz. Oh yeah.
Ve tamam arkadaşlar. Kazanan Selim olacak.
<laughs> Şanssız.
Zaten bu atamadım. Videoyu kapatıyoruz, değil mi?
Ee, evet. Kapatmıyoruz. Yani şimdi borcuna yattı yüz, yüz lira. Ve verebilme varsa e, Kral Oyuncu var. Siz yorumlara yazın. Evet Kral Oyuncu var. E, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.